Herkese merhaba, Pınar Turnalar ben. Yeni bir stil videosuyla daha karşınızdayım. Yeni bir stil videosu diyorum çünkü yıllar önce çektiğim stil önerileri sunduğum videolarım vardı. YouTube kanalımın ilk videolarında bunları izleyebilirsiniz. Hatta güleceğinize ve eğleneceğinize eminim. Şimdi daha profesyonel şekilde çalışmalar yapmaya başladık. Ayrıca tabii bu videoların ayrıcalığı kendi ürünlerimizle stil videoları yapacağız. Siz ürünlerimizi daha yakından tanıyor olacaksınız. Fotoğraflarla gördüğünüz ürünlerimize videolarda daha detaylı inceleme fırsatı yakalayacaksınız. Bu şekilde videolar hazırlamayı planladık. Umarım seversiniz. Instagram hesabımızı takip edenler bilir. Bizim de paylaşmayı en çok sevdiğimiz ürünlerden bir tanesi Carol Body'miz. Bu ürünü bu kadar sevmemizin sebeplerinden biri her türlü kombine ve ortama uyum sağlaması. Bize kombin hazırlamada çok büyük rahatlık sağlıyor. Bu nedenle biz de pek çok çeşidini, pek çok renk çeşidini çalışarak her kadının gardırobuna girmeyi hedefledik. Carol Body'nin kumaşı kristal jarse. Bu jarse olduğu için bir likralı yapısı var ve likralı yapı sayesinde de aslında vücudumuza tam oturuyor, tam sarıyor. Body şeklinde olduğundan dolayı belimize herhangi bir açıklık sağlamıyor ve vücudumuzu çok şekilli gösteriyor. Ayrıca öyle bir formu var ki kruvaze yaka şeklinde göğüs açıklığını istediğiniz oranda ayarlayabiliyorsunuz. Çok açık sevenler açık kullanabilir. Daha kapalı, daha dekolte sevmeyen kadınlar için de ayarlanabilir bir durumu var yakanın. Çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Peki üretmeye başladığımız günden beri çok talep gören Carol Body'leri nasıl kombinleyebiliriz? Bu konuda size birkaç öneride bulunmak istiyorum. Carol Body'leri her türlü ortama uyum sağlatabiliriz diye konuştuk. Bu nasıl olabilir? Bir iş ortamında iş kadınının giyebileceği ceket etek, ceket pantolon gibi takımların içerisinde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz Carol Body'leri. Bu size hem şıklık sağlayacaktır, hem vücudunuzu formlu gösterecektir, hem de renk katabilir kombininize. İkinci olarak normal spor bir şıklıkta yaratmanız mümkün. Çünkü Carol Body'leri jeanlerle çok rahat kullanabilirsiniz. Her türlü jean'in üzerine skinny jean olabilir, daha mom jean olabilir, daha boyfriend jean olabilir. Bunlarla birlikte çok farklı tarzlar yaratabilirsiniz. Ayağınıza bir spor ayakkabı ya da bir stiletto alabilirsiniz, bir bot giyebilirsiniz.
Üzerine bir kaban alabilirsiniz ve çok şık bir görüntüye sahip olabilirsiniz. Salaş ve şık bir görüntüye de sahip olabilirsiniz. Şahsen ben bir galaya katıldığımda, özel bir davete katıldığımda o davetin konseptine göre bir deri ceketle, bir kot ceketle, hatta blazer bir ceketle kombinleyerek o günümü kurtarabiliyorum. 14 farklı renk ve 36-44 beden aralığında çalıştığımız Carol Body'mize şu anda size seslendiğim pimood mağazamızdan, ayrıca online satış sitemiz olan pimood.com'dan ya da diğer satış noktalarımızdan ulaşabilirsiniz. Umarım bu ilk videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.